Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte yaptığımız oylamanın kazananı olan Bizans'ı eski gücüne kavuşturmaya çalışacağımız serimizin ilk bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde, bu seride Osmanlı'ya karşı kaybettiğimiz tüm toprakları geri almaya çalışacağız. Ve bizim için kutsal kabul edilen, artık tam olarak konumunu bilemeyeceğim ama Kudüs tarafına tekrar bir Haçlı Seferi düzenleyip tekrardan bizlerin eline geçmesi için elimizden gelen her şeyi yapacağız. Efsanevi ve AI saldırganlığını yaklaşık 50 arttırarak oyunumuza başlıyoruz. Bizler Bizans'ın imparatoru olarak burada tabii ki de Doğu Roma veya Latin İmparatorluğunu kurmaya çalışacağız. Doğu Roma daha zor. Doğu Roma'yı ele geçirmeye çalışabiliriz. Ancak Latin'le başlayıp Latin'den sonra da Doğu Roma'ya gidebiliriz. Roma'nın tamamını kurmak bir tık zor. Belki yapılabilir ama bizler bu imparator olarak Bizans İmparatorluğu'nun başındaki Konstantin olarak iki adet çok güzel vasala sahibiz. Saygıdeğer dostlar. Bu iki adet çok güzel olan vasalımız. Nerede vasallarımız? Pardon, bizim vasalımız yoktu. Doğru. Bizim vasalımız yoktu. Ama askeri gücümüz çok iyi ve bizim en basit bir eflak ittifaklığı bile bize Osmanlı karşısında çok büyük bir müttefiklik, çok büyük bir güç sağlayacak. Zaten Osmanlı'ya karşı 21 birim askerimiz bizim oldukça güçlü. Gerçekten oldukça güçlü. Bizler burada öncelikle bir para alacağız. Olabildiğince para alacağız. Ve bu parayla birlikte kendimize tapınak basacağız efendim. Tapınaklar bize başlangıçta çok güzel bir ekonomi getirecek. Eflak'ı da kendimize bağlarsak eğer bununla birlikte direkt Memlü'yü bu arada düşman edinelim. Burada kendimize düşman Kırmanlığını düşman edinelim. Başka. Altın orada, yani Müslümanları kendimize düşman belirliyoruz. Askeri gücümüz, alay sınırımız, disiplinimiz arttı. Eflak'ı da kendimize müttefik olarak alabilirsek. Diplomatik puanım yetmiyormuş ama yakın dönemde yetecek. Kendisini müttefik olarak da aldık. Abi en basit 1455 yılında derhal Osmanlı'ya saldıracağız. Bakın derhal, bunun hiçbir şekilde bekleyecek bir alanı yok. Direkt olarak saldıracağız. Direkt olarak saldıracağız. Zaten askeri olarak bazı boostlar da aldık. Bu arada şu an sınırımızın üstünde ordularımız mevcut. 1455 yılını bekliyoruz abi. 1455 yılında kendilerine saldıracağız. Arada bir kedimizi öptük <laughs> ve Osmanlı'dan kaybettiğimiz toprakları almak için ilk büyük darbeyi vuracağız.
Bunu beklerken aslında Candaroğullarına bir vurabilir miyiz abi? Candaroğullarına bir vururuz. Bakın Candaroğullarına, Osmanlı'nın bu şeyini beklerken bizler bir Candaroğullarına vururuz olarak düşünüyorum. Kendilerini yaşamaktan beter edebiliriz. Ama gerçi Eflak birazcık sıkıntılı bir işlem yaptık. Neden biliyor musunuz? Eflak buraya ordu getiremeyecek. Bir tık sıkıntılı bir işlem yaptık ya. Yani neyse ki orduları hiç yokmuş. Neyse ki orduları hiç yokmuş abi. Basit bir şey olacak. Zaten bizim saldırdığımızı gören herkes Candaroğlu'na bir saldırdı. Ama burada aslan payı bizim. Ordularını tamamıyla yok eden taraf biziz. Ve kendisini tamamıyla fethedecek olan taraf da biziz. Tamamını fethedebiliyor muyuz? Tamamını fethedebiliyoruz. Savaş tazminatı aldık. Ben şunu merak ediyorum. Şimdi din dönüştürme yaptım ya. Bunu kabul etti. Dini otomatik olarak değişti mi? Değişmedi. Devlet ortadan kalktığı için hani bazı dedim belki bazı toprakların dini otomatik olarak değişir ama maalesef ki hiç değişmedi. Bu toprağı almamız Osmanlı'ya karşı bir baş kaldırışta bulunacağımızı simgeleyen bir şey. 1455 yılına kadar uzun bir dönem geçmesi gerekiyor ve biz bu uzun dönemde bile fetihlerimizi yaparak Osmanlı'nın karşısında duracak en büyük devletlerden birisi olduğumuzu Osmanlı'ya gösteriyoruz abi. Şimdilik bizim için para çok önemli. Çünkü buranın dinini falan değiştireceğim. Hatta Bafra'ya falan da saldırabilirim. Bak şurasına da saldırabilirim. Şurasına da saldırabilirim. Bu şekilde hani Anadolu'yu toparlama aşamasına oldukça hızlı bir yükseliş, oldukça hızlı bir işlem yapabiliriz. Şimdi Osmanlı bir tık güçlenmiş. Osmanlı bir tık güçleniyor gördüğüm kadarıyla ki bir şey söyleyeyim mi? Yani buradaki arkadaşlar bir tık olayı abartıyorlar. Bak buradaki arkadaşlar bir tık olayı abartıyorlar. Ben kendilerine saldıracağım. Bafra'yı direkt olarak yok ederim. Bafra'yı direkt olarak yok ettim abi. Alayiye'nin askerleri gelene kadar yapma. Ha, çok iyi. Alayiye'nin tüm şeylerini fethettik. Hatta ben sana da geleyim mi dostum? Gel gel. Biz seni de bir ziyaret edelim ya. Biz seni de bir ziyaret edelim. Senden de biz toprak alalım. Biz senden de toprak alalım. Çok iyi yok ettik. Çok iyi bir şekilde yok ettik. Bu arkadaşlar Karamanoğullarından toprak aldılar. Biz de bu arkadaşlardan toprak alacağız abi.
Tamamıyla alabiliyoruz. Çok iyi abi, bir şey söyleyeyim mi? Bunların hepsini tamamıyla alabiliyor olmak bizim için çok iyi. Bir de bunları aşağılayalım. Agresif genişlememize bizim bir tık daha verecek ama bir de bu arkadaşları aşağılayalım. Çok iyi bak, Anadolu'da inanılmaz bir gelişme yaptık. Anadolu'da inanılmaz bir büyüme yaptık. Osmanlı artık bizim onu istediğimizi, bizim ona karşı işlemler yapacağımızı birinci aşamadan biliyor ya. Gerçekten birinci aşamadan biliyor yani. Bunun artık bir kaçarı olmayacağını, bizimle savaşması gerektiğini de biliyor. Her şeyi biliyor. Osmanlı bazı aydınlanmalar yaşıyor şu anda. 1455 yılında bitiyor ama bizim burada en büyük aslında korkumuz şu. Osmanlı bir tık alay sınırını arttırmış. Biz Osmanlı'yı rahat bir şekilde tokatlayabilir miyiz? Onun şimdi korkusu var. Şimdi sürekli herkes Osmanlı'yı tokatlayabiliyor. Yani ne zaman önceki serilerimizden hepiniz bileceksinizdir. Osmanlı abi sürekli tokatlanıyor. Ama şey değil yani. Bak bu beklenmedikti. Bakın bu beklenmedikti. Osmanlı tarafından bir savaşa maruz kaldık. Osmanlı bize savaş ilan etti. Yani büyük ihtimalle şunu gördü. Bizim büyümemizi kendisi görmüştür. Bizim buradan bir şey söyleyeyim mi? Bak. Bizim burada hızlı bir şekilde Eflak'la birleşmemiz lazım. Biz askerlerimizi Eflak'la birleştirdiğimiz takdirde Osmanlı'nın bize karşı yapabileceği hiçbir şey yok. Eflak'a yine yardıma git. Osmanlı'nın tüm askerini yok et. Çok iyi. Çok iyi. İlk bölümümüzden Konstantin'in gücünü, Bizans'ın gücünü herkes görecek abi. Osmanlı bizi alt edebileceğini düşündü. Yaptığımız savaşlardan yıpranabileceğimizi düşündü. Osmanlı'nın tüm düşüncelerine karşı çıkıyoruz. Osmanlı'nın tüm askerlerini yok ettik arkadaşlar. Osmanlı artık bu savaşta herhangi bir askeri hareket yapamayacak. Alo, yapamayacak. Niye? Osmanlı'nın çünkü tüm askerlerini direkt olarak yok ettik. Artık Osmanlı toprakları 1453'te o bizim İstanbul'umuzu fethedeceğine biz onun tüm topraklarını fethettik. Tüm ülkesini işgal ettik ve alabileceğimiz tüm şeyleri alacağız. Agresifliğimiz bizim şu anda kaç? 4.6. Yani ilk başta tabii ki Osmanlı'yı Avrupa'dan atmaya çalışacağız. Osmanlı'nın Avrupa'da olması Boğdan Prensliği bize savaş ilan etti. Bu sıkıntı olabilir. Şu anda hani birazcık fazla fetih yaptık ya. İnsanlar bize birazcık kuvarıyorlar. İnsanlar bize bir tık kuvarıyorlar abi. Osmanlı'dan almamız gereken tüm toprakları aldık. Bizim askerimiz nerede? Askerimiz yok.
Askerimiz yok abi. Nerede askerimiz? Atina Dükalı'yı. Atina Dükali'yi. <laughs> Dükali'yi abi. Atina'nın bir başkenti oturalım. Atina gelecek de Atina beni korkutuyor ya. Yani biz direkt aslında Atina yerine Boğdan'a saldırsak daha iyi olur. Çünkü Atina'yla gereksiz bir savaş istemiyorum yani. Direkt Boğdan'a çıkalım. Zaten bizim Eflak'ımız Boğdan'ın bu arada içerisinden geçti. Bizim bu arada hiç ilişkimizin iyi olan bir şey yok mu ya? Bir savunma paktı birisiyle çözsek aslında bizim için iyi olacak. Çünkü bu savaşlar arda arda savaşlara giriyoruz. Tamam, Boğdan'ı da tokatladık. Ama zorlayacak yani bizi. Bak Atina 23 birim asker getirdi mesela. Tam Boğdan'la birlikte durduğumuz sürece herkesi alırız. Ama Boğdan yapma aslan parçası. Pardon Eflak lan, ne Boğdan'ı. Eflak <laughs> Boğdan ne? Boğdan'la biz savaşıyoruz şu anda. Tamam, buradan da toprak alacağız. Buradan da toprak alacağız. He, bu savaşı Eflak yapmış oğlum. Tamam. Tamam, bu savaşı Eflak ya. Dur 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 sakın. Tamam, savunma paktı da yaptık abi Sırbistan'la. En azından yanımızda olacak bir kişi daha var. Eflak da büyüdü. Eflak büyüdü. Biz büyüdük. Herkes büyüdü kardeşim. Herkes büyüdü. Herkes büyüdü. Osmanlı karşımızda minicik oldu. Köpecik oldu. Edirne'yi falan aldık. Zaten başkentlerini ayırdık. Başkentlerini Popov yaptılar. Anadolu'yla başkentleri arasında inanılmaz büyük bir yol var abi. Bunlar başkentine, yani Anadolu'ya gitmek istediklerinde çok büyük yollar şey yapıyorlar. Bu da hem iletişimsizlik hem de kendilerini maddi manevi her türlü bozguna uğratacak. 1461 yılında bizim her şeyimiz, hani barışımız bitecek. Kendilerine tekrardan bir saldırı yapacağız. Kendileri Avrupa'dan tamamıyla atacağız. Zaten Avrupa'dan tamamıyla atınca bizim gücümüz inanılmaz bir şekilde artacak abi. Şu anda 5.58, hani tüm ordularımızı kapattığımızda 5.58'lik bir para kazanıyoruz. Ama İstanbul tarafını ele geçirmemiz ve buraları zamanla kendi ana topraklarımız haline getirmemiz bize inanılmaz fazla katkı sağlayacaktır. Aynı zamanda buradaki toprakların dinini de değiştiriyoruz. Bunlar İslam'la boyanmış topraklar. Kendilerini doğru yola, Katolikliğe getiriyoruz abi. Ortodoksluğa pardon. <laughs> Biz de nereye bir yere getiriyoruz ama nereye getirdiğimizi inanın ki bilmiyoruz. Ortodoksluğa getireceğiz kendilerini. Bak Edirne'yi yapalım abi. Edirne Osmanlı'ya psikolojik açıdan darbe vurur. Edirne'nin Ortodoks olması. 1461 oldu bu arada.
Tamam, 1461 oldu bu arada. Askeri gücümüzü arttıralım. Birazdan şeyimiz biter. PC'miz biter abi. Kendilerine tekrar Dulkadir gelecekmiş. Abi isteyen istediğini getirsin. Ay bir şey söyleyeyim mi? Ne kadar büyük bir darbe aldık ha. Yakala onu. Aslanımsın, kaplanımsın. Çok iyisin. Bir şey söyleyeyim mi? Korktum. Korktum. Osmanlı'nın kısa bir sürede bu kadar asker toplayabileceğini düşünmemiştim. Topladı ama şimdi bir de Dulkadir gelecek. Ya şu var ya, Eflak var ya, Eflak bana Kazıklı Voyvoda'nın askerleri kanla başla savaşıyor oğlum. Osmanlı'dan nefret ediyorlar zaten. Bizans'ı da destekliyorlar. Hepiniz biliyorsunuzdur Kazıklı Voyvoda'yı. Osmanlı'nın yani Osmanlı, Osmanlı'ya şu anda giren girene. Bak Karamanoğulları bile fırsattan istifade bir Osmanlı fethi yapıyor. Niye? Osmanlı'nın içinden geçtik babacım. Suriye, Muriye, Osmanlı'ya savaş açıyor. Ya Osmanlı var ya, inanılmaz ya, inanılmaz şu anda. Sana bir şey söyleyeyim mi? Buralara alma bir şey. Bunu bir sıfırla. Bunu bir sıfırla. Ben daha çok Trakya ve Yunanistan'a inen tarafları istiyorum. Hem buradaki benim topraklarımla bir anakaramın içerisinde bir aşk oluşsun, bir şey oluşsun. 0.7 hiçbir şekilde alamıyoruz. Para da alamıyoruz. Tamam, bu şekilde abi. Bizans İmparatorluğu Trakya tarafına olabildiğince hızlı bir yükseliş sağlıyoruz. Bu arada Osmanlı'nın artık Ege Denizi'nden Anadolu topraklarına gitmesi de tamamıyla imkansızlaştı bizim yaptığımız bu hamlede. Sadece Karadeniz'i kullanabilirler. Buradan da geçemiyorlar. Boğaz'ın yarısı bizim olduğu için geçirtmiyoruz. Bakalım şimdi Osmanlı zaten bir miktar daha körelecek abi. Bir miktar daha körelince kendileri daha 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 da zor duruma geçecekler. Daha ne kadar zor duruma geçebilirlerse o kadar zor duruma geçecekler. Karamanoğulları buraya toprak bütünlüğü yapar. Aslında biz Karamanoğulları'na istediğimiz anda saldırabiliriz. Sadece bir miktar durmak istiyorum. Yani askeri şu anda mesela ordu limitimi daha fazla arttıramıyorum. Ordu basamıyorum. Bunlar sıkıntılı durumlar. Şuradan şey basabilirim aslında. Alay sınırı bir artı 10 eklesin ya. Alay sınırı işimize yarayacak babacım. İşimize yarayacak oldukça. Bak Karamanoğulları Eflak. İlişkimiz mi bitti? Eflak yapma aslan parçası. Benimle ittifak kurmamam bana çok büyük zararlar verir oğlum. Benimle müttefiklik kurmak zorundasın yani. Sen biz o kadar birbirimizin savaşına mavaşına girdik. Burada Menteşe Beyliği ortaya çıktı. Hemen Menteşe Beyliği'ne savaş. Hemen yapma. Yapma be oğlum. Bağımsızlığını garanti ediyorsun.
Demek bağımsızlığını garanti ediyorsun. Menteşe Beyliği'nin askeri yoktur. Bak Menteşe Beyliği yeni kuruldu. Askeri yoktur. Buradan savaş ilan edersek Karamanoğulları'nın müttefiki veya Ramazan gelmez. Ramazan'ın kesin askeri vardır abi. Biz buradan çok net bir kazanç elde ederiz. Çok net bir kazanç elde ederiz. Tam bunun 24 birim var da benim eflahım var. Benim eflahım var abi. Eflahım tokat manyağı yapar. Bak eflahım benim tokat manyağı yapar. Bunların 1-2 bin askeri falan vardır zaten. Kendisini tokat manyağı yaptık. Eflahımız da bizim Karamanoğulları'nı tokatlar. Sana bir şey söyleyeyim mi? Anadolu'yu inanılmaz hızlı bir şekilde toparlıyoruz bu hamlelerimizle birlikte. Osmanlı'nın güçsüzlüğünü fırsat bilen Anadolu beylikleri tamamıyla Osmanlı'yı fethetmeye çalıştı. Ki ben olsam ben de çalışırdım. Biz buradan şey yapalım bak. Osmanlı'yı köşeye sıkıştıralım. Tamam mı? Osmanlı'yı köşeye sıkıştır abi. Hatta şu Yozgat değil de abi şuralı bir de Çumra'yı alayım ya. Yani şöyle güzel bir toprak bütünlüğü oluşsun. Buradan da almam gereken bir şey. Ya ben sana sıkılınca tekrar saldırırım kanka. Aynen. Böyle çok daha iyi olur. Bak Bizans İmparatorluğu şu anda hem Anadolu'da hem de Avrupa tarafında ikiye bölünmüş ve iki taraftan Osmanlı'yı böyle tost etmeye çalışan, sıkıştırmaya çalışan çok büyük bir imparatorluk haline geldi abi. Çok inanılmaz büyük bir imparatorluk haline geldi. Bak Osmanlı'ya vuran vurana. Gerçi Atina Matina saldırıyor oğlum. <laughs> Yani bu işin boku çıktı. Atina Epir Osmanlı'ya saldırıyor ve kazanıyorlar kanka. <laughs> Bunlar çok garip şeyler bak. Sırbistan'da şeyimiz bitmiş. Savunma paktı. Aa yapmıyorsun. Yapma. Yap. Yani yap yapma değil. Niye kanka? Agresif genişlemem evet benim birazcık fazla. Osmanlı'ya tekrardan saldırabiliyorum bu arada. Ya ben şu arkadaşla savunma paktı istiyorum. Bir kişiyle savunma paktı istiyorum ben. Agresifliğim bir tık düşsün, savunma paktı yapayım. Çünkü bana saldıran devletler olursa sıkıntı yaşamak istemiyorum moruk. Mesela Sırbistan'la savunma paktı. Çok iyi. Şimdi Osmanlı'ya tekrar saldırabiliriz. Şimdi Osmanlı'ya tekrardan saldırabiliriz abi. Şunu ortaya çıkar. Hatta maksimuma çıkar abi. Sıkıntı yaşamayalım. Dulkadir. Aslan parçası. <laughs> Git buradan. Git buradan. Zaten Osmanlı şu anda şey gibi anasını satayım. PUBG School bölgesi yani. Herkes inanılmaz dalıyor. Aa neredeyse kaybediyorduk. Aa bir kere daha gelirse kaybedeceğiz.
Benim askerlerime çok pis vurdular baba. Bir de bak şeyde bakımı da en fazla ha. En fazla da yani para da veriyorum bakımına. Bak Dulkadir beni çok <laughs> zorluyor. Dulkadir sert yorumlar istiyor. Osmanlı'nın burada da toprağı varmış. Bir de Dulkadir'i de işgal edersek tamam, %91 ile kazanıyoruz abi. Biz de bu kendisinin Avrupa'daki topraklarına daha fazla. Hatta şey yapalım mı? Bak bak dur dur dur. Anadolu'daki topraklarını hiçbir şekilde yardım götüremesin baba. Tamam, şu iki toprağı kalabilir. Şöyle Anadolu'daki hiçbir toprağına yardım götüremesin. Hatta ben Gebze'yi de fethetmek istiyorum. Tamam. Gebze'yi de fethettim. Askeri seferberlik krizi abi. Bir gold'la manpower işimizi çözebilir. Boğazların tamamıyla tam full kontrolünü ele geçirdik. Abi inanılmaz büyüdük ya. Yani gerçekten inanılmaz büyüdük. Rakibimiz yokmuş. Venedik rakibimiz olabilir. Memlük rakibimiz. Ottoman, Kingdom of Ottoman, Osmanlı İmparatorluğu da rakibimiz olarak belirlendi. Saygıdeğer dostlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Bizans'ı en büyük medeniyet haline getireceğimiz ve Haçlı seferleriyle Kudüs'ü fethedeceğimiz serimiz son hızıyla diğer bölümlerinde devam edecek. Kaçırmamak için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.